F B I N Marcus'u bir örnek haline getirmeye çalıştığını düşünüyorum ama sanırım gösterebileceklerinden daha fazlasını yaptılar. O yüzden, eğer sizin için sakıncası yoksa, her şeyi tek tek ele alacağız. WannaCry olayları işe gitmemden birkaç dakika sonra ortaya çıktı. O gün, kahve yapmak için ofise gittim, çantamı bıraktım, bilgisayar başındaki insanlar bana bir ekran gösterdiler. Biz bunu konuşuyorduk. Her şey dakikalar içinde kötüye gitmişti. İnsanlarla konuşup haberleri dinlediğimizde bunun yerel bir sorundan çok daha fazlası olduğunu, N H S'nin büyük bir bölümünü etkileyen bir şey olduğunu fark ettik. İskoçya ve İngiltere genelinde otuz dokuz hastane vakfı ve G P S, rutin operasyonları iptal etmek, hastaları evlerine göndermek ve ambulansları başka yerlere yönlendirmek zorunda kaldı. A A bilgisayarlar durmuş. Doktorların sizi görüp göremeyeceğinden emin değiliz. Acil durumlar dışında randevu verilmemektedir. Aslında bunu ilk duyduğumda kliniğimin ortasındaydım ve o noktada yaklaşık dört P M I vardı. Sanırım on altı kuruluş on bir A M I'den etkilenmişti, sanırım etkilenen makinelerden ünlü kırmızı ekran görüntülerinden bazı ekran görüntüleri aldık. Bu fidye yazılımı bilgisayarları ele geçiriyor ve insanların dosyalarına tekrar erişebilmeleri için üç yüz virgül sıfır sıfır dolarlık Bitcoin talep ediyor. on iki Mayıs iki bin on yedide Birleşik Krallık'ta genel seçimlerin ortasındayız. Ama tesadüf eseri, çocuklarımdan birinin randevusunu almak için kendi aile hekimimle iletişime geçmeye çalışıyordum ve bana, şu anda sistemlere erişemiyoruz dediler. Ben de, acaba yerel olarak bir sorunları var, diye düşündüm. Ve aslında öyle de olmadı, daha sonra bunun ne kadar ciddi olduğunu fark ettim. Bu virüs saldırısına karşı hükümet çapında bir yanıt verebilmemizi sağlamak için Cobra'ya başkanlık ettim. Bu uluslararası bir saldırıydı, yüz ülkeyi etkiledi. İlk bakışta sadece İngiltere'deki hastanelere yönelik bir saldırı gibi görünse de, bu kötü amaçlı yazılımın tüm dünyada yaygınlaştığı artık anlaşılıyor. Doğu yakasında uyandığımızda olup biteni anlamaya ve anlamaya çalışıyorduk. Aslında ne olduğunu pek bilmiyorduk. Otokar'ın kendini yayma yeteneği onu bu kadar sorumlu hale getiriyor. Çoğu kötü amaçlı yazılımın aksine, etkilenen e-postaya tıklamanıza gerek yoktur. Windows'un eski sürümlerini ve bir açığı kullanarak yayılıyor. Sanki Mayıs ayında bir gün internet aniden alev almış ve yüz binlerce bilgisayarı etkileyen ve ayrım gözetmeksizin büyüyen durdurulamaz bir solucan varmış gibi geliyor. Kıtadan kıtaya yayılıyor ve durma belirtisi göstermiyor, her geçen saat daha da kötüye gidiyor. O an, aman tanrım, ne yapacağız, dedim. O sırada yatak odamda, ailemin evinde çalışıyordum ve bazı mesaj panolarına baktım ve N H S'yi hedef alan bir şeyle ilgili tüm bu haberleri gördüm.
Açıkçası ben de, kulağa ilginç geliyor diye düşündüm çünkü genellikle fidye yazılımları bir veya iki önemli hedefi vurur, ancak bu sadece İngiltere genelindeki N H S hastanelerini etkiliyordu ve o kadar tutarlıydı ki bunun bir solucan olabileceğini düşündüm. Bu yüzden hemen araştırmaya koyuldum. İnternet daha önce de devasa ve hızla yayılan solucanlara tanık olmuştu, ama yıllar sonra. Bu yüzden bir arkadaşıma WannaCry solucanından bir numune alabilir miyim diye sordum. Kayıtlı olmayan bir siteye web isteği yaptığını fark ettim, bu yüzden kaydettim ve zaman geçtikçe enfeksiyon sayısının giderek azaldığını fark ettik. Birkaç saat sonra, birinin Euro'nun aslında kötü amaçlı yazılımı devre dışı bırakan bir kapatma anahtarı olduğunu öne süren bir tweet attığını fark ettik. Yani fidye yazılımının kendisi ağlamak istiyor, bu öldürme anahtarına sahipti. Bu, tescil ettirdiğiniz zaman fidye yazılımını anında öldürecek bir alan adıydı. Genellikle bu öldürme anahtarları veya mekanizmalar, yazarların kendilerini enfekte etmemelerini sağlamak için kendileri tarafından oluşturulur. Bunun, ihtiyaç duyulması halinde WannaCry'in yayılmasını önlemek için bir güvenlik önlemi olarak tasarlandığını düşünüyorum. Ben de içeri girip kendim baktım ve gerçekten de bu alan adının yanıt vermesi kötü amaçlı yazılımın kendisini devre dışı bırakmak için yeterli oldu. Dünyanın gördüğü en büyük hack saldırısıydı. Ancak virüsün yayılmasını durdurmaya yönelik girişimlerin işe yaradığı görülüyor. Ve sonra aniden, hiçbir uyarı, hiçbir açıklama yapılmadan bitti. Sanırım pazar sabahı uyandığımda, İngiltere'nin en büyük gazetesi olan Daily Mail'in iki sayfalık sayısında yüzümü gördüm. Ve ondan sonra işler rayından çıkmaya başladı. Aslında kimse onun kim olduğunu veya adının ne olduğunu bilmiyordu. Çevrim içi kötü amaçlı yazılım teknolojisini kullanıyordu ve güvenlik açıkları araştırmaları ve tersine mühendislik blog yazıları yayınlıyordu ve herkes onun çalışmalarını biliyordu. Ancak fidye yazılımı saldırısı gerçekleştikten sonra medya onun kimliğini ifşa etti ve ismini, fotoğraflarını ve hatta ev adresini herkesin bulabileceği şekilde internette yayınladı. Ondan sonra işler rayından çıkmaya başladı. Evime röportaj yapmak için gazeteciler geliyordu. Gelen her mesaj kutusunda her türlü medya sorusu vardı. Bu yüzden insanlar bana mesaj yağdırıyor, bana teşekkür ediyor, kahraman olduğumu söylüyorlar. Yani, bu alan adını sadece takip amaçlı kaydettim ve bunun medyada yer almasını istemedim. Ben sadece işimi yapıyorum ve aslında kendimi bir kahraman olarak görmüyorum. Güvenlik camiasındaki insanların çoğu özeldir. Ve böylece onun özel hayatı, ona dair her şey o anda ortaya çıktı. Dolayısıyla o günün kahramanı olması harika bir şeydi ama sanırım o bunu istemiyordu. Evet, her zamanki gibi işimize devam ediyoruz. Sadece üç gündür hiç uyuyamadım. Alan adı iptal edilmediği sürece bu türün artık zararı olmayacak.
Ancak sistemlerinizi en kısa sürede yamalayın, aksi takdirde tekrar deneyeceklerdir. Yani aslında kötü amaçlı yazılımı durdurmuş olsak da, yapılması gereken çok şey vardı. İnsanlara ağlarının enfekte olduğunu bildirmemiz gerekiyordu. Bu yüzden bütün hafta çalışıyordum ve annemden kapıyı çalan herkese gitmesini nazikçe söylemesini istedim. Hala her gün yüz binden fazla benzersiz I P S'nin çöküntümüze bağlandığını görüyoruz. Marcus bu alan adını tescil ettirdikten sonra bile işi henüz bitmemişti. Sonraki haftalarda her türden hacker, alanı gereksiz trafikle doldurup çevrim dışı bırakmayı amaçlayan dağıtılmış hizmet engelleme saldırılarıyla alana saldırmaya başladı. Kim bilir neden? Dolayısıyla o, bunu korumada aktif rol oynadı ve bu da onu zor bir duruma soktu. Dolayısıyla çok fazla baskı vardı. Bunlardan herhangi biri bu siber saldırılardan birinde başarılı olsaydı ve söz konusu alan adı çevrim dışı kalsaydı, WannaCry yeniden başlatılabilir ve tüm makineleri tekrar enfekte etmeye başlayabilirdi. Bu alan adının bugün bile aktif tutulması çok önemliydi. Alan adı çöktüğü anda, başka bir salgın tekrar yaşanacaktır. Bu öğleden sonra burada seçkin tanık ekibimizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Virüsün tüm N H S sistemlerinden temizlendiğinden nasıl emin olabilirsiniz? Ama tehdidin ortadan kalktığını garanti edemeyiz sanırım. WannaCry olayı sırasında ve sonrasında olayı incelediğimizde, N H S'nin gerçekten çok hazırlıksız olduğunu öğrendiğimizde çok endişelendik. Denetlenen N H S kuruluşlarının hiçbiri N H N H S Digital tarafından belirlenen standartları karşılamıyordu. En hafif tabirle bu durum moral bozucuydu. Gelecekteki güvenliğimizi garantileyebilir miyiz? Hayır, yapamayız. Tıpkı diğer kuruluşlarda olduğu gibi siber saldırılar ve siber suçlar da hayatın bir gerçeğidir. Suçlardan birinin çok daha kötü olabileceğini düşünüyorum. Bir bireyin şansı, becerisi ve talihiyle durumu kapatması olmasaydı, durumun ne kadar ciddi olabileceğiyle karşılaştırıldığında, nispeten daha olası bir şekilde bundan kurtuluruz. Bana verecek bir hücreleri olmadığı için beni lobideki bir sandalyeye kelepçelediler. Ben böyle olduğunu sanıyordum. Şenlikli bir gelecek için bir hapishanede sıkışıp kalacaktım.